İlk kez motora binişinizi hatırlıyor musunuz? Hani o biner binmez başlarda biraz korktuğunuz ama biraz hızlanınca yüzünüze vuran rüzgarın ciğerlerinizi doldurduğu o an. Çok pahalı bir motor değildi, çok teknolojik de değildi. ABS, TCS hiçbiri yoktu. Umurunuzda da değildi zaten. Hiç tatmadığınız bir yemeğin ilk kaşıkları, hiç görmediğiniz bir çift farın yolunuzu aydınlattığı ve hiç hissetmediğiniz bir büyünün yavaş yavaş ruhunuza sızdığı o an. Birkaç yıl olmuştur. Belki daha da uzun ama şimdi o günkü kadar mutlu musunuz peki? Yani mutluluk gerçekten kadranda 300'ü görmek mi? İğne deliğinden makasa girebilmek mi? Peki ya baş belası o eski motorunuzla yaşadıklarınız mutluluk muydu? Hiç sanmam. Güzel olan anılardı, gençliğimizdi, hayatın tüm sorumluluklarından çok uzakta, hangi hızda ne sürersen sür, gideceğin yerde seni bekleyenlere ulaşmak da mutluluk. Kim bilir, belki bir lokma ekmek ya da yolunu aydınlatan bir çift göz için. Dünya değişti, motorumuz değişti, yollar değişti, hatta belki biz bile değiştik. Belki de bu yüzden şimdi o makinenin üstünde yalnızlaştık. Bugün ne kadar iyi olursak olalım yetiremediklerimizi, ne kadar hızlı sürersek sürelim yetişemediklerimizi arıyoruz. Belki yarın, belki uzun yıllar sonra bulunacak bir umut için.